Herkese merhaba. Bugün doğrudan sesli video kategorim için bir kitap seçtim. Unutursan Hatırla. Yazarı Cansu Kamar, Doğan Novus yayınlarına ait ve toplamda iki yüz kırk altı sayfa kadar bir kitap. Ben yazarını ve kitabı hiç bilmiyordum. Ta ki kuzenim Ankara'ya gelirken bana hediye getirene kadar. Hatta verdiği gün rastgele bir sayfa açtık ve okumaya başladık. O günden beri bu kitap böyle benim için bir an açıp ne gelecek acaba diye merak edip okumalar yaptığım bir kitaba dönüşüverdi ve işte birçok arkadaşıma falan da aynı şeyi yaptım. Bazen rakam istiyorum, açıyorum, çıkan sayfayı onlar için okuyoruz falan. Ee, Cansu Hanım'ı tanımıyorum ama bu kitabın giriş kısmında kitabın yazılma hikayesinden bahsetmiş ve günlük hayatın koşturmacasında unuttuğum, hatırlayınca oh dediğim, ilham aldığım şeyleri yüz gün boyunca her gün yazmaya ve unutursan hatırla etiketiyle Instagram'da paylaşmaya niyet ettim diyor. Yani aslında burada yüz gün boyunca yazılmış e, notlar var diyebiliriz. Cansu Hanım'a ait notlar. E, ben okurken böyle çok kendime dersler çıkardığım ya da farkındalığımı artırdığını düşündüğüm yerlere denk geldim. O yüzden bu kitaptan şimdi bazı sayfalar okuyup üzerine biraz konuşmak istiyorum. Hatta ilk başlamak istediğim sayfa, kuzenim kitabı ilk getirdiği gün ilk ben açtım. Acaba ne çıkacak, hadi aç bakalım diye bana verdi. Açtım ve orada çıkan sayfayla başlamak istiyorum. Böyle çok fazla notum yok bu kitaba dair. Rastgele başka bir sayfa daha açıp, belki birkaç sayfa daha açıp okumayı düşünüyorum. Bana ilk çıkan sayfa şuydu. Oradan görülüyor mu bilmiyorum ama başlığın adı Olgunluk. Hatta yirmi üç dokuz iki bin yirmi diye de not almışım. Biraz okuyacağım, sonra belki üzerine konuşuruz. Olgunlaşan hamlığı bilir. Tohumun fidanın görmediğini görür, bilmediğini bilir. Olmaya giden yolda gereken sabrı bilir. Unutursan hatırla. Önce ufacık bir tohum, içinden ne çıkacak bilmiyor. Toprağa düşüp filizleniyor, boy atıyor. Sonra çiçekleniyor. Bak diyor, bana bak, bir şeyler geliyor. Önce ham, hep çabalıyor. Toprak bana, güneş bana, su bana diyor. Vitamin, mineral ne bulursa alıp kendine katıyor. Olgunlaşacağı zaman duruluyor. Önce çiçeklerini döküyor. Gösteriş değil derdi. Ne olmaya geldiyse artık o olmaya başlıyor. Kızarıyor, bozarıyor. Sonra tüm ihtişamı ve sadeliğiyle ortaya çıkıyor. Çiçeksiz, yapraksız, süssüz, kıpkırmızı. Olgunluk, tohumu bilmek, fidanı bilmek, çiçeği bilmek, hamlığı bilmek, olmaya giden yolda sabrı bilmek. Sabırla hepsinin içinden geçmeyi bilmek. Aynı yollardan geçenlere, duranlara, çürüyenlere, tohuma kaçanlara, olana, olmayana hoşgörüyle bakabilmek. Unutursan hatırla.
Yani çok güzel ve çok etkileyici bir başlık zaten. Ee, belki benim hayatım boyunca, ya beni tanıyanlar bunu <laughs> izlerken belki bir tık e, fark edebilir bu noktayı ama hayatım boyunca en çok duyduğum şeylerden birisi işte çok olgun birisi. E, bu iyi miydi kötü müydü bilmiyorum. Belki bunu duya duya ona evrildim ve bir şeyler yitirdim. Bir şeyleri yitirdim kendimden ya da bana iyi geldi bilmiyorum ama okurken çok hislendim. Hatta gözlerimin dolduğunu falan hatırlıyorum. E, doğrudan bana ait bir şeymiş gibi hissettirdi. Çok güzel bir dönüşümden bahsediyor aslında. Bir sebzenin ya da meyvenin işte varoluşundan kendini gösterme çabası, kendine almak isteyişi her şeyi ve daha sonra kendine olduğu gibi ortaya koyuş hali. Bu aslında biziz. Bu aslında insanın kendisi. Ve burada asıl mevzu Cansu Hanım'ın da yazdığı gibi sabırla hepsinin içinden geçmeyi bilmek. Aynı yollardan geçenlere, duranlara hoşgörüyle bakabilmek. Umarım bu noktaya erişebiliriz. E, kimse olmuş ya da yeterince olgunlaşmış değil bence. E, bu böyle bir e, aşama çok da elde edilebilir değil bana kalırsa ama umarım bir gün kısmen de olsa bunu hissedebiliriz. E, şimdi rastgele başka bir sayfa açacağım. Ve bakalım daha önce bana çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama rastgele açıp ne çıkacak diye okuyup yine üzerine fikirlerimi söylemek istiyorum. Bakalım bu defa ne gelecek. Uuu, <laughs> affetmek. Affetmek başkalarıyla ilgili değil, seninle ilgili. Unutursan hatırla. Affetmek, seni üzen bir şeyin içine yuva yapmasını reddetmek. Dönüp dönüp kendi yaranın kabuğunu koparmaktan vazgeçmek, iyileşmesine izin vermek. Birilerinin yanına kâr kalmasın diye bırakmadığın, kendine hep hatırlattığın, sıkı sıkı tuttuğun şeylerin ellerini acıttığını fark etmek. Affetmek, yapılan hatayı onaylamak değil, o kişiye kucak açmak değil, olmamış gibi yapmak değil. Bazen uzaklaşmak, ilişiğini koparmak, yardım almak, iyileşmek için neye ihtiyacın varsa kendin için onu yapmak. Ama bunu yaparken onu sırtında taşımamak. Affetmek bazen hiç dilenmemiş bir özrü kabul etmek, sadece ağır olduğu için bu yükü taşımamayı seçmek. Yapılan her neyse kendini ondan özgürleştirmek. Sana yanlış yapanların bir de içine yuva yapmasına izin vermemek. Affetmek onlarla ilgili değil, seninle ilgili. Unutursan hatırla. <laughs> Yani bu konuda herhangi bir e, yarası ya da okurken hislenmeyen biri var mıdır aramızda bilmiyorum ama affetmek hakikaten e, belki çok büyük, belki sanıldığı kadar büyük olmayan bir şey. Ve bu sayfayı ilk defa okuyorum. Yine bugün ilk defa denk geldiğim bir sayfa oldu. Aslında olmamış gibi yapmak değil gerçekten. Yani olan bir şey var, bunu reddedemeyiz ya da bunu belki unutmak çok da kolay mümkün olmayabilir. Ama bazen uzaklaşmak, ilişkini koparmak, neye ihtiyacın varsa kendin için onu yapmak. Bence temelde bütün mevzu bu. Neye ihtiyacımız varsa kendimiz için onu yapmak.
Zaman geçiyor, günler geçiyor ve ihtiyaç duyduğumuz şeyler de değişebiliyor. Yani bugün ihtiyaç duyduğumuz şey başka, yarın başka olabilir. Burada da bir tutarsızlık, bir çelişki görmemek gerekiyor. Hatta yine Unutursan Hatırla'da böyle bir pasaj vardı. Bugün böyleyim, yarın başka olabilirim. Bundan doğal ne var diyordu e, özet olarak. O yüzden bugün bize iyi gelen şey işte bu kitabı okumak, kahve içmek ise, yarın yürümek ise, yarın onu yapmak, bugün bunu yapmak. Ee, bilmiyorum, bence okurken herkes kendine bir şeyler bulacak. Ee, sanırım Cansu Hanım Instagram'dan bu gibi çalışmalar yapmaya devam ediyor. Belki takibi alırsınız kendisini. Ee, Unutursan Hatırla CansuKamar, dışarıda yürüdüğün her yol kendi içinden geçer diyor. Böyle bir kitap. Ben okumanızı tavsiye ederim ve izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.